Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Yüzüm gülüyor görüyorsunuz çünkü efsane bir çark çevirdik. Yani ben sanırım bu ikinci çark çevirişim ve yani efsane şeyler oldu. Videoda zaten göreceksiniz. M762 sandığı açtık ama maskaramızı 4 level yaptık. Çok mutlu olduk. Videoda zaten göreceksinizdir. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Zombie Apocalypse.
Yayını başlattım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Borçla, harçla, sıkıntıyla aldığımız 16.200 UC'yi yemeye, çıtır çıtır yemeye geldik. Şimdi ne yapacağız? Size en önemli şeyi söylüyorum.
Hoş geldin abi.
Hasan abi hoş geldin.
M762 sandığı açacağız. Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Hasan abi hoş geldin. Ranka başlıyoruz mu abi? Full artı full rank.
Abi M700 ranka başlamadan önce ben M762 sandığı açacağım.
Ha.
Bu sandık açılımı videosu efsane olacak.
Discord'a gidelim abi. Ekranını aç.
Yayın açık şu anda arkadaşlar.
Aynen.
İlk önce günün ilki
Yayın açık mı?
Açık mı? Ben gireyim.
yapalım. Belki en başlar sessiz olursanız iyi olur. Çünkü videoyu da açacağım o sırada.
Tamam.
Tamam? Ses yapmayın fazla.
Tamam.
Şimdi eğer 200'e gelmeden bir tane çıkarsa 3 tane malzeme elde ederiz. Malzeme elde edersek de bu bize hem bunu basmamızı sağlar, hem de ben aslında bunu değil de maskarayı basmak istiyorum. 6 tane malzeme lazım bana buradan. M762 çıksa da çıkmasa da olur. 200 de zaten bir tane veriyor. Ama çıkarsa, hiç olmazsa bunu da belki 4 seviye yaparım. Toplamda 15 tane malzeme lazım bize. Şu malzemelerden. İnşallah çıkar. Bir günün ilkini bir açalım ilk önce. Boya geldi. Boyaya da ihtiyacımız olacak. Şimdi benim şans çarkı kuponu var. Bir onunla açalım bakalım. Boya. O elbiseyi tek attım.
Hadi M762 de gelsin ya. Elbiseye tek attım. Beatbox setine tek attım arkadaşlar. Yok artık. Kırmızı öğe bu. Bu kadar da olmaz. Bir de M762'ye tek atarsam var ya. Yani efsane olur. Yok. Gelmedi.
Pes al abi.
Olacak olacak. Bunu kim için açalım? Bunu Enes için açıyorum. Haydi Enes, senin şansına güveniyorum. Bir tane malzeme bari.
Benim şansım kötü ya. Ne verdi sana?
Boya iyi. Parçacıklar da iyi. Neyse.
Kötü verdi.
Neyse diyelim. Bunu da Yusuf'um için açıyorum. Haydi Yusuf, inşallah senin şans.
Hasan abi yine pes alsana.
Tamam, sana da gelecek sıra Yiğit. Yusuf bir tane malzeme be.
Hadi malzeme geliyor.
Oha!
Gelmedi.
Gelmedi.
Kıyafetle başlığı verdi.
Kulaklı. Oy.
Aha.
Abi kıyafeti aldık, başlığı aldık.
İyi.
Şu kırmızı elbiseyi aldık. Şu kaskı alırsak buna uyumlu olur.
Alsana.
Bunu da Yiğit Batur çatır çutur için açıyorum.
Abi bana yine pes al.
Yiğit'in şansına bakın, ben %100 inanıyorum M762 çıkacak. Haydi Yiğit. Çıkmadı. Malzeme çıksın lan bari. Yok, gelmedi. Var mı şansını açmamı istediğiniz?
Ben.
Bunu alalım.
Pes alsana bize.
İrem ablanın şansını açmak lazım.
Şunu da alalım.
Yine pes al, yine pes.
Bu da İrem yengeniz için olsun, hadi. Oo, İrem yengeniz M762 geldi. Vurdu, gol oldu.
Oha! Yemin et.
Gelecek.
Oho!
<laughs> 53'te çık, 63'te çıkarttık.
Çıktı yuh.
Efsane bir şey oldu.
Aha çıktı.
Şansa bak.
M762'yi aldık. İrem'in şansına efsane M762 aldık ve daha 13.355 UC'miz var.
Yuh helal be.
Yine pes alsana bana.
Niye pes alsana bana bak. Dua et, bir tane daha M762 çıksın Yiğit.
Hasan abi yine pes al bana.
Bakarız bakarız, eğer çalışırsam para kazanırsam, şimdi çalışıyorum biraz daha kazanayım, alırım belki sana. Sen görevlerini yap. Seni
Hocayı harcayacağına bize yine pes al.
lan salak, bunu harcayayım, sen sana ayrıyetten alırım, merak etme.
Tamam bana abi 150 ocak da iyi.
Tamam bak Yiğit. Bak Yiğit. Eğer senin şansına açtığım zamanlarda bir tane M762 çıkarsa sana bir hafta sonra Royal Pass alacağım, tamam mı?
Ben de bir tane atayım. Hasan abi sen bana bir 60 ucu ver ben de bir atayım. Belki bir şey çıkarsa ben sana.
Yok. Yok. Hadi bu da kimin şansına olsun? Bunu kendim için açayım.
Benim
Bir tane kendim için açayım. <laughs> Bana cacık çıkacak.
Cacık çıksın cacık.
çanta çıkar ya sana.
Yok çıkmadı.
İnşallah sana şu sandık gelir.
Yiğit böyle dua edersen o ben sana Royal Pass Royal Pass almam. Düzgün dua et alayım.
Hasan abi sandığı açmayacak mısın sen? Belki ondan buz diyarı çıkar sana.
Sen yayını izlemiyor musun?
İzliyorum.
Ben yayında M762 açıyorum. Hadi bu da Yusuf için olsun. Çünkü kimse gelmiyor yayına. Yayındakiler için açıyoruz.
Bir kadın söyleyeceğim onun için aç bizim kulüpten.
Hadi.
Dur bakayım.
Boya da iyi, boya da. Hadi bu kimin için olsun?
Hadi be.
Birisinin için aç kulüpten.
Bu kimin için olsun?
Dur baka.
Bu Enes için olsun. Sizin için bir kez daha açayım.
Hayır. Efe'nin. Efe için. Efe için.
Lan bir tane malzeme ver.
Yiğit sakin olur musun?
Allah rızası için malzeme ver ya.
Vermedi galiba.
Diyor ki Yiğit abime hoca ver öyle vereyim sana diye.
Tamam hadi bu da Yiğit için.
Çıkmadı abi ya.
Yiğit için M762 çıkarsa sana bir hafta sonra Royal Pass alacağım. Söz. Hadi açıyorum.
Ben şanslıyım ya.
Ha çıkmadı.
Çıkacak var ya.
Oo çanta geldi. İnanılmaz.
Oo iyi iyi.
Enes BG senin için de açacağım. Abi bu çantayı da aldık. Ya şimdi bizim buradan alacağımız bir şey kalmadı. Bir şu kask kaldı. Başka bir şey kalmadı. Bu kimin için olsun? Enes Çakmak bu senin için. Hadi. La bir tane malzeme ver Allah rızası için be. Vermiyor abi, malzeme vermiyor ya. Kaç tane açtık? 113 tane açmışız. Bu kimin için olsun? Bu İrem yengeniz için. İrem yengenizin şansı kuvvetli. <laughs> Bu İrem yengeniz için.
Şimdi şey çıkar ya kesin malzeme.
Hayır hayır bir şey çıkarsa kaskı ben ona elimde iki tane motor yollayacağım elimde. Bütün motorları.
İrem'in şansı bitmiş. Haydi. O bomba. Bombayı aldık. Bir yumağı el bombası. Çok güzel.
İyi iyi.
Abi animasyonu geç yapayım. Bir tane böyle basayım. Oo, kaskı da aldım.
Lan.
Abi ben her şeyi aldım ha.
Üf.
Aha.
Şu anda her şeyi almışım.
Abi sen ne kadar şanslısın ya.
Bir dakika dur.
İnsanlar 40 bin
Bitti ya.
Bir dakika dur şimdi bende her şey var.
50 bin hocaya yatırıyor.
Tamam mı? Ve hepsini
Malzeme kaldı.
Hı.
7000 UC'ye şey yaptım yani. 7000 UC'ye hepsini aldım ben. Şu anda.
İyi güzel.
Düşünüyorum acaba
İyi.
Hasan abi bana bir nefes alsana ödev varken sen de.
lan bu UC ile sana Royal Pass alamam. Gerçi sana gönderebiliyor muyum Royal Pass? Dur bakayım.
Hasan abi gönderebiliyorum. Benim popüler şeyime geliyorsun.
Ama parayla gönderiyorsun, parayla. Para.
İşte bana
Tam TL ile gönderiliyor. Buradan TL'm kalmadı. Buraya yatırdım hepsini. Diyorum sana bir hafta çalışayım bekle, haftaya alacağım diyorum.
tamam. Ama bir de
Yok diyorsun.
haftaya alacağım dedin mi sen?
Yok demedim ama dedim ki dua edersen
Dedi.
Hı.
alırım dedim.
Evet mi?
Abi bunu hangi sandıktan çıkıyor?
Dua ettik.
Aa, araç açalım mı araç için? Gerçi.
Çıkar ya bir tane.
Araç o abi araç
Bir
Hasan abi
Ya
tane deneyelim bence.
açma.
çıkıyor ama.
bana malzeme lazım.
Araç çıkıyor.
Bak bana malzeme lazım. Şunu 200 diyelim, ondan sonra diğerlerini. Çünkü 200 de garanti gelecek. En iyisi zaten 123 falan oldu.
Hasan abi.
Fazla ses yapma Yiğit ya.
Tamam. Bir şey diyecektim de.
Şunu bir 200'e getirirsek 3 tane malzeme verecek. 3 tane bende de bir tane var. Bana 3 tane daha lazım. Bak 133 67 tane açtığımda 3 tane çıksın bana ya.
4 tane.
Haydi. Ya animasyonu geçme ya. Heyecanlı oluyor böyle. Lan bir tane malzeme ver be. Bu kimin için biliyor musunuz?
Veremedi.
Bu Erdal abi için. Erdal abiye buradan selamlar.
5 tane. 5 tane.
Erdal abinin şan... Aa, Ahsen ele bu geldi. Bu da Enes için. Aleykümselam Enes. Haydi. Geç. Başka kimin için gelen var mı?
Efe için aç bir de WarLeoN Efe için.
Efe için mi?
Senin arkandan konuşmayan Efe için.
Tamam. Bu WarLeoN Efe için ama Kral Efe. Neydi? Efe Kral mıydı? Neydi? Onun için.
F1 F1 bak.
Hadi be. Bir malzeme istiyorum ya.
İrem Yenge'yi bir daha açsana. Belki İrem Yenge de bir daha çıkar.
Tamam, bu İrem için. Hadi be.
Hadi be.
Malzeme ver ya. Şaka gibi malzeme vermiyor ya. Animasyonu geç diyeceğim. Aa, son bir 200 yok. Bak şuradan bir tane malzeme veriyor. Şuradan da bir tane, iki tane. Bana bir tane çıkarsa 3. 200'de bir kez daha şey oluyor. Haydi bir onlu daha açalım.
Bir tane tekli açsana onu aç abi. Belki öyle çıkar.
Ya yine beatbox seti çıktı.
Yusuf benim odama gelsene. Yusuf benim de odama gel. Bir şey diyeceğim.
Ya.
Ya bana bak, bir tane M760 şey ver. Ya M762 ver ya da malzeme ver bir iki tane ya. Lütfen ya. Ya geç ya. Ya abi vermiyor bir türlü ya. Tam bak güzelsin, hoşsun ama bana vermen lazım. Vermezsen ben nasıl basayım? Şu maskarayı basacağım ha. Şey basmayacağım. M762 basmayacağım. Şu
Niye?
Hmm.
Nasıl Hı,
maskarayı basacağım abi, maskara. Bak 3 4 daha toplamda 7 tane istiyor.
maşallah.
7 tane istiyor. Bende 2 tane var ya. Hadi be. Bundan 2 tane, bundan da 2 tane çıktı. Bu kıyafet de dur başlığı bir takayım bakayım. Üf.
Aa, değişik duruyor.
Efsane durdu yalnız.
Aynen.
Baksana bundan kaç tane var.
Ama karlı olmadı gibi.
Hayır, şu kafalık oldu ya.
Karlı şu an oldu. Şu an evet, şu an oldu, şu an oldu.
Hayır bu değil, bu değil, yok. Bak kafalığı bunu takacağım. Nerede bunun kafalığı benim?
Selamünaleyküm. Dağıtıyor musun?
Aleykümselam. UC dağıtmıyorum ben, hiçbir zaman UC dağıtmıyorum.
Aleykümselam.
Bak bu böyle çok güzel oldu. Sandık açıyoruz şimdi.
Fena değil.
Ya arkadaşlar bak maskarayı basacağım da bana malzeme lazım. Hadi bak Alice şimdi geldi. Alice'in şansına da açalım bir tane. Bu Alice'in şansına bir onlu. Patlat gelsin.
O malzeme geldi.
Abi canlı yayında mısın?
Malzeme geldi. Aynen, canlı yayında.
Oo çok iyi.
Çok iyi. Bir tane malzeme geldi abi.
Abi bak ben şanslıymışım. Abi bak ben şanslıymışım.
Aynen, sen şanslıymışsın aynen. Yok mu başka gelen? Onun adına da açayım. Dur, kaç tane kalmış? 37 tane daha açmam lazım.
Abi yayınlarına söylesem bana şey popülerlik atabilirler mi biraz? Yayınları söylesem.
Bilmiyorum. 37 tane. Bak şimdi kaç tane? 5400, 100 tane daha açabiliriz diye düşünüyorum. 100 tane değil. 5400, 540 çıkart. 100 tane ya, 300 tane yaparız ya. Oo, sıfırlandı, M762 geldi. Geldi M762.
Allah.
Oy.
Bir daha geldi. İşte bu.
Hasan abi sen.
Maskarayı 4 yapıyoruz. Geldi işte bu.
Oy.
Abi süper. Abi süper. Bak 6 tane garantimiz var.
Abi herhalde
Bak 6 tane garanti var.
ben takıma uğurlu geldim ha.
Vallahi uğurlu geldin, sen buradan gitme kardeşim. Bana bir tane, bir iki tane daha M762 çıkartayım. Abi. Hadi. Malzeme ver. Bir tane malzeme. İşte bu. İşte bu, malzemeyi de aldık. Malzemeyi de aldık. Maskara 4 seviye arkadaşlar.
Yo. Oy.
Maskara 4 seviye.
Abi hemen bas, hemen bas.
<laughs>
Hemen bas abi.
Hemen basıyorum maskarayı. Ben bu heyecanla duramam zaten. Duramam zaten. O maskara 4 seviye olacak abi. Atölyeye gel. Laboratuvara gel. Abi maskara 3. Abi maskara 4 seviye oldu. Bunun maçını atacağız ama. Bak bunun maçını atacağız.
Öf, bas kardeşim yani.
Abi ben vallahi uğurlu geldim ha.
Vallahi sen uğurlu geldin, bir daha açacağım sen uğurlu geldin diye. 2000 UC'ye kadar açacağım. Haydi bakalım.
Abi çok da güvenme.
Ver malzeme ver. Bak M762'yi de basayım. Hadi. Vermedi. Canın sağ olsun. Buradaki her şeyi aldık. Bir M762 basamıyoruz. Maskara 4 seviye oldu. Medraş aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Bu da Medraş için. Medraş yeni geldi. Medraş için açıyoruz bir tane. Ha, bir tane malzeme ver. Bir tane malzeme ver be.
Sağlık olsun. Ya zaten verdi vereceğini arkadaşlar yani. Bu son 2000 UC kalsın. Lazım olur. Günde 10 UC'lik açışlar var. Onunla ben 300'e tamamlarım diye düşünüyorum. Aleykümselam Burak. Hayırlısını alırım. Maskara 4 oldu. M762 sandığını açacağıma dair söz vermiştim. Yayınları takip edenler bilir. Bir tarafımı yırttım ben bu sandığı açacağım diye. Ama açıyorum. Bu son. Umarım bir tane M762 gelir. Umarım M762'yi de 3 seviye en azından yaparım. Bu da kardeşim Burak için.
Abi gelir gelir. Gelir gelir.
Malzeme gelsin yeter. Çanta geldi.
Geliyor.
Sağlık olsun.
Geldi.
Sağlık olsun.
Çanta olsun olayıdır.
Sıkıntı yok.
Abi çantayı bir taksana çantayı.
Abi sen M100 al maskara 4 maskara Allah bereket versin.
4 seviye yap. M762 kutusu açıp maskarayı 4 yaptık. Çantayı da abi efsane oldu yalnız bu.
Bayağı.
Gerçekten bunu bu kadar güzel yapmışlar. Abi maskara 4 oldu gençler. Maskara 4 şu anda. İnanamıyorum ya. Öldürme mesajı geldi yani maskaraya. Gerçekten yani çok mutlu oldum. M762 de çıktı. En güzeli oydu. M762'miz de var artık. M416'mız da var. Eyvallah arkadaşlar.
Bir sürü şeyim var.
Teşekkür ederim. Aynen. Biraz sandık da çıktı. Bak sandık da kastık. Güzel oldu.
Üf, bayağı kasmışsın ha.
Vallahi çok şükür işte kastık. Abi yalnız bir sürü şey çıktı ha. Bak şuradan parçala bölümüne geleceğim şimdi. Şuradan. Bak parçala kısmında Beatbox seti 2 tane çıktı. Bu set çantada 2 tane çıktı. Bayağı bir şey çıktı yani. Güzel bir kutu açılımı oldu. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Kutu açılımı videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Her gün saat 8.30'da Nimo TV'de canlı yayındayız. UC ödüllü odalar açıyoruz. Siz de katılmak istiyorsanız Nimo TV'de WarLeon Hasan yazarak ya da açıklama kısmında ID bırakıyorum. Oradan benim ID'mi yazarak beni bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Daha iyi yerlerde olmamı istiyorsanız destek verin, abone olun, videolarımı izleyin, paylaşın. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.